Kıssası geldi aklıma. Musa Aleyhisselam'ın kavmi sekiz tane değil mi? Ya yedi ya sekiz tane belayla ne yaptılar? Belalandılar. Birincisi kıtlıkla. Ne yapıldı? Musa Aleyhisselam'a iman etmedikleri zaman Allah Teala Celle Celaluhu onları kıtlıkla imtihan etti. Artık o kadar yok hale geldiler ki geldiler Musa Aleyhisselam'a, dediler ki ya Musa, Rabbine dua et, bizi bu kıtlıktan ne yapsın? Kurtarsın. Biz iman edeceğiz dediler. Akabinde Musa Aleyhisselam onlara ne yaptı? Onlar için dua etti. Allah-u Teala o kıtlığı kaldırdı ama belli bir müddet devam ettikten sonra yine azgınlıkta devam ettiler. Ondan sonra Allah-u Teala Celle Celaluhu onlara çekirgeleri musallat etti. Çekirgeler de, çekirgeler de bütün nebatatları ne yapıyordular? Yani yine yiyordular. Yine bir sıkıntılı bir dönemler geçti. Bu sefer yine geldiler Musa Aleyhisselam'a. Dediler ki ya Musa, Rabbine dua et. Biz artık sana iman edeceğiz. Bizden bu belayı ne yapsın? Kaldırsın. Musa Aleyhisselam yine Rabbine yöneldi. Dua etti. Bela ne yaptı? Kalktı. Üçüncüsü, hep sekiz gün hiç durmaksızın yağmur yağdı. Her şey ne oldu? Yani su oldu. Öyle ki artık evlerin içi de böyle buralarına kadar neyle doldu? Suyla doldu. Yine gittiler Musa Aleyhisselam'a. Ama ne acayip, inananlar bunlardan etkilenmedi ha. İnananlar az önce saymış olduğumuz belaların hiçbirinden ne yapmadılar? Etkilenmediler. İnanmayanların üzerine gidiyor. Aynı yerde yaşıyorlar. Aynı yerde yağmur geliyor, senin evine giriyor. Onun evinde hiçbir şey yok. O normal hayatını yaşıyor yani. Senin evinde kıtlık var, onun evinde Necati abi yok. İnananlar da yok ama inanmayanlar da belaya müstahak oldular. Yine Musa Aleyhisselam ya Rabbine yalvardı. Dedi ki ya Rabbi, bunlar inanacaklar, bu sıkıntının üzerlerinde ne yap? Al diye yalvardı. Belli bir müddet geçti. Yine azgınlığa ne yaptılar? Yine başladılar. Bu sefer hastalık. Aynı günümüzde olduğu gibi biri gidiyor belanın biri geliyor. O zaman da aynıydı. Bu sefer hastalıkla onları imtihan etti Mevla Teala. Dayanacak hale gelmediler. Bu sefer yine dediler ki ya Musa, Rabbine dua et, biz sana iman edeceğiz, itaat edeceğiz. Allah Teala bu belayı bizden ne yapsın? Kaldırsın deyince Musa Aleyhisselam yine dua etti. Bela yine kalktı. Akabinde geldik nereye? Su. Susuzluktan ne yapıyordular? He, kırılıyordular. Mevla Teala onları susuzluktan imtihan etti. Öyle ki içmiş oldukları su, dereler, nehirler, çeşmeler ne yapıyordu Necati abi? Kan. Kan olarak akıyordu. İman edenler aynı musluktan, aynı çeşmeden su doldurdukları zaman su doluyor. İnanmayan suyu doldurduğu zaman ne doluyor? Kan. Hatta öyle bir zaman öyle bir geldi ki diyor, susa, susamaktan öyle bir e, Zor bir halleri oldu ki suyu içen imanlı Musa Aleyhisselam'a iman eden, suyu içen o zatın dudaklarına yapıştılar. Dudaklarından ne yapacaklar? Su içecekler. Ama onun o inananın ağzındaki su karşı tarafın ağzına geçince ne oluyordu? Kan. Ya böyle imtihanlara ne yaptılar? He? Oldu, başlarına geçti. Ama her defasında iman ettiler. Ama her defasında da ne yaptılar? He? Azgınlığa devam ettiler. Aynı ben de bizim şu anki halimizi hatırlıyorum. Değil mi? Korona geldi. Ne oldu? Hafif hafif bir böyle, tam olmadı ha. Hafif böyle bir kendine gelir gibi oldu. Yine ne yaptı millet? Azgınlıkta sınır tanımadı. E deprem oldu geçen sene, değil mi? Yer yerinden oynadı. Malatyalı bir abimiz anlattı. Dedi ki vallahi gittim, o depremden öncekini daha azgını. Daha azmış bir şekilde yani. Ya daha ne istiyoruz bilmiyorum yani. He? Tabii şimdi dedik ya, daha önce de anlattık. Biz şimdi belayı böyle zannediyoruz. Kafamıza he, taş gelecek veyahut da deprem olacak, yağmur yağacak, kıtlık olacak, şu olacak, bu olacak. Ama işte senin şu sohbete gelemeyişin bile senin için en büyük nedir? En büyük bela budur. Dinini öğreneceğin yere gidemiyorsun. He? Evde oturuyorsun, hoca minareden değil mi? Ezan okuyor, keyfini bozup da camiye gidememen az önce saydığımız belalardan daha büyük beladır. Veya da kızına tesettürü öğretememişsin, değil mi? Tesettür giymemesi senin o az önce saymış olduğun bütün belalardan daha büyük bir bela. Veya evladına namaz kıldıramıyorsun, namaz kılmıyor. Vallahi o belalardan daha büyük bir beladasın. Bunu ne yapabilirsin? Çoğaltabilirsin. İşte bunlar hem neden? Dinden uzak kalışımız, değil mi? Dini öğrenmeyişimiz, öğrenilen yerlere de rağbet etmemeyişimiz. kırk gün, kırk gün sohbet dinlemeyen de ne başlar? İsa abi münafıklık alameti başlar. kırk gün. kırk gün şu kulaktan ayet girmesin, hadis girmesin, değil mi? Münafıklık başlar. Daha sonra ondan sonra sen ne yapamazsın? Dedik ya az önce, ben daha önce sohbete çok güzel gidiyordum, şimdi acaba niye gidemiyorum? Veya beş vakit namazımı cemaatle kılıyordum camide, şimdi niye kılamıyorum? Veya da sarığıma, sakalıma, cübbeme dikkat ediyordum. Şimdi sarık da gitti, cübbe de gitti, sakal da gitti. Niye gitti acaba? Ya. Öyle bir kendine ne yapman lazım? Muhasebeye sokman lazım. Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.